Seni mi dinleyeceğiz sabaha kadar? Tezgah başında Hazreti Erdi ve Burak Q. Tezgah silme işi ya.
Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var. Alıyorum çünkü Doktor Oetker.
<laughs> Doktor Abuzer. <laughs> Doktor Abuzer. Yakında memelerde olacağım olacağız. Ömer'in genci Leon. Aa, Leon edit atmış. Allah Allah.
Kadroyu.
Abi şöyle baktığın zaman herkes adam gibi. Biz de herkesi adam yerine koyup adam gibi çalıştık. Şimdi bakacağız şöyle uzaktan mı adamlar, adamlıktan mı uzaklar göreceğiz.
Bekliyoruz. Memeler zaten çok karıştı. Ortalık 56. Aslan ile yapılan her konuşma sonrası bizi. O Hera'yı götünden sikeyim. O Hera'yı izliyor musun? Sakın gözüme gözükme, seni sikeceğim oğlum.
Sene. Dur beni. Canıma susadım.
Dur oğlum dur, tamam burada değil.
Beni canıma susattınız. Beni canıma susattınız.
Niye?
Öyle. Öyle. Öyle geliyorlar bana. Bak geliyorlar bana. Oğlum neye gülüyorsun?
Tamam.
Amına kodumun adamı.
Sakin ol, sakin ol.
Neye gülüyorsun?
Sakin ol reis.
Beni cinlendirdiniz amına koyayım. Ama ben de sizi cinlendireceğim. Cinlendireceğim sizi.
Tamam dur dur oğlum dur.
Anamı siksinler, sizi cinlendireceğim ben. Rahat olun.
Tamam.
Rahat olun.
<laughs> İlk müsaitlikte sikeceğim. Bak ilk müsaitlikte sikeceğim seni. Aka her tatilden bahsedişinde chat'teki agalarla bizim olası dump. Muhabbet nerelere geldi amına koyayım.
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas. Ahlelele.
<laughs> Allah Allah. Oğlum ne zaman tatil muhabbeti yaptık ya? Ortamda nerelisin konusu açıldığında Tatum yengenin yaşadığı zorluk. <laughs> Ah bu kanepenin. Efecan Durgun her zaman kötü adamdı. Tek suçu ailesini korumak istemesi. Biz hep kötüydük oğlum.
You're all a bunch of fucking assholes. You don't have the guts to be what you want to be. You need people like me so you can point your fucking fingers and say, that's the bad guy.
Mad Liberator.
Bu kadar içsek yeter amına koyayım. Topuklayan laksa bizim saygı ve hürmet. <laughs> Adam bir de topuklayan laks diyor ya.
Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Selam sana imparator.
Selam sana imparator!
Selam sana imparator. Selam sana imparator. RP geçirme kartı.
Ay amına koyma kartı. Amına koyma kartı ya. Geç şuraya. <clears throat> Sarı duba. Birlikte aç. Sarı duba.
He tamam. Bak. Ağlıyorum kumsalda yalnız başıma. Bir yıldızın kaymasını bekliyorum umutlarımla. Ve bu yıldız seni görmemi sağlasa bir saniye bile olsa, işte o zaman gülümserim ben hayata.
Ah bu kanepenin bir dili olsa. Helen bele baronsa korkarım carçurt falan.
Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi? Ne?
Oğlum harbi siyah efektle bıyıklarım çok iyi çıkıyormuş olmayan bıyıklarım. <laughs> Cihaz uyandı mı?
Ya ben her konuda uzman olmak zorunda mıyım abi ya? Dünyada milyonlarca konu var, milyonlarca. Dünya hani dünya ya böyle milyonlarca konu var. Ben milyonlarca konunun hepsinde uzman olmak, usta olmak, kral olmak, feriştah olmak zorunda mıyım?
Ya Allah'ım ne yapacağım ben? Ne yiyeceğim ya? Karar veremiyorum. Ne yiyeceğim?
<clears throat>
Evet, hardır ver. Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Amına koyayım, amına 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 sokacaksın, amına koyacaksın, amına koyacaksın, amına koyayım, amına koyayım. Amına koyacaksın, amına koyacaksın, amına koyayım, amına.
Gazino patronu Cinayet Mehmet şatosuna giriş yaptı. Cinayet Mehmet şatosuna giriş yaptı.
Bu nedir ya? Ben mi dedim abi? Zaten şu halime bak. Tek bir Paris'ten yok. Benim hastanem var. Görürse perişan olur ya. Bırakın beni gideyim abi ya.
Yavrum bu duruma düştük. Saftı gönlüm çabuk kaçtı elimden. Boşa geçti gördüm ömrümden.
Öyleyiz ama bu sefer farklı şeyler. Pablo, how are you? Pablo zıplamış ki. Zıplamış ki. Up, give me all my rush you, excuse me, I make a very nice talk with you.
Ya bunun da amına koyarım. Şimdi sikerim ha. Neden?
Kabak tadı verdi aynı boklar onun. Sonra ağzımdan kötü bir şey çıkacak, kalp kıracağım, o yüzden boş ver.
Kardeşim eline sağlık. Harbiden eline sağlık. Çok iyi olmuş. <laughs>
Adam beni beğenmemiş. Selam vermemiş. Çok da yarrağımda. Bak sikimde de demiyorum. Çok da yarrağımda.
Kişi baron değil. Efecan'ın ekibi karşısına alıp düzene sokması lazım. Ya devlet başı ya kuzgun leşe.
Kapı kapı dolaşsak anlatamayız usta.
Kapı kapı dolaşma vakti bitmiştir. Yazıhanecilik bitmiştir. Bu saatten sonra kendi kapımıza hakim olacağız. İt doğurar, çakal doğurar, aslan doğurar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Yakında böyle bir konuşma gerçekleştireceğiz. Çok yakında. Yusuf kuyuya düşmedi. Yusuf'u en sevdikleri ve güvendikleri kuyuya attı. Efecan'ın Maybach'tan Helen Bey'le attığı video.
Altay abi bu müziği bana mı yaptın ya? Sanki beni anlatıyor amına koyayım. Ver bakalım sesini.
Bana serseri diyorlar, yoldan çıkmışım. Kalbimi hiç görmüyorlar, aşka düşmüşüm. İlk bakışta yanmışım, aşık olmuşum. Sayende sokaklarda berduş olmuşum.
<laughs> Efecan ve Ogi bomba yüklü aracı teslim almaya gidiyor. <laughs> Ogi'yi vurdular yine.
Gürkan sikecekler bizi.
Kirkor kardeş, hep vaazlarımızda ne diyoruz unutuyorsun.
Ne diyoruz?
Eyleme dilini edepsiz, yoksa sikerler seni sebepsiz.
<laughs> Lan Ogi'm lan. Efecan Aslan'ın yaptıklarını topuklayan Laks'ı anlatıyor.
Mahallede otururken hani mahallede bir çocuk gelir, böyle delikanlı tavırları vardır. Kardeş hoş geldin filan dersiniz böyle çocukluk zamanlarında. Sonra bakarsınız lan bunda biraz yamukluk var, böyle kaypaklık yapıyor. Sonra bir hatasını yakalarsınız, tam döveceksiniz. Hemen bağırmaya başlar. Lan sen annenin kız kardeşini parmaklamadın mı? Sen ona işte küfür etmedin mi arasına filan. Lan öyle mi yaptın filan. Bir bakarsın bu arada tak yürür. Bu da kaşar dedi. Mahallenin kaşarı.
Reis. Bunlara kaşar denir. Bunlara kaşar denir. Anlık torpidodaki bombayla göz göze <laughs> gelince fiziko.
Of, çok kötüydü o anlık C4 ile bakışma işi ya. Yeni VL'ler gelecek olmasına rağmen Suki ve Helen'e odaklanan <laughs> chat. Sardınız amına koyayım, sardınız. Konum Batum tatil mi? Bu ne?
Ak abi. Abi neredesin? Seni bekliyorum burada ya. İyiyiz, buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Bekliyoruz.
Oğlum siz rahatsız mısınız?
Ak abi. Abi neredesin?
Oğlum.
Abi neredesin? Seni bekliyorum burada ya. İyiyiz, buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Bekliyoruz.
Bana koyduğum nereden anladı da orada olduğumu ya? Sigaranın üstündeki o tüyümden mi anladı acaba? <laughs> Akadayım batmış, çok üzgünüz. Hoş geldin düzenli bebek. <laughs>
Ya. İnanamıyorum. Vallahi inanamıyorum. Şaka mısın?
Chat'te bir tane zeki olmasını siktir et. Chat'te bir tane normal insan yok ya. Bir tane normal insan yok ya. <laughs> Rooster SV'ye girip saçı giremezse.
Kaderim. Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Biz varız amına koyayım yazmış Niki Allahsız Teddy. Ya sen normalsen ben götüm amına.
Ses deneme 1 2 3.
Allah Allah. <clears throat> Parayı vurup yayın açmaz diye düşünürken 35 saat uykusuz yayını <laughs> izlerken.
Kimse bilsin istemem ağlarken güldüğümü. Ben herkesten
Nadax'ın dün akşamki yoğunluk ya. Bilgim yok, bilgim yok, <laughs> bilgim yok. Helen Bey'le işi yattıktan sonra bizdir.
İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma uyuz
<laughs> Lespoyre mi kaysak? <laughs> Lav RP yaparım diye yanında bot köpkeği götüren Efecan'ın Max <laughs> RP'si.
Çok tatlı bir şey ama ya.
Bihter ablası.
Sizin de var mı hayvanınız?
Evet, benim de köpeğim var.
Behlül pardon.
Ne marka?
Golden.
Golden. O zaman hayvanlara karşı bir ilginiz, sempatiniz var yani.
Evet, çok severim hayvanları.
O zaman beni de çok seveceksiniz.
<laughs> Çok tatlısınız.
<laughs> Siz de çok tatlısınız.
Şapkasını kim aldı bunun?
Ya bunun şapkasını mahalledeki teyzeleri ördü. Bunun kafası üşümesin diye. Malum domuz gribi falan var ya.
Behlül ablası. Aka muhabbet açamayan oğlum ilk basmıyorken herhangi bir hanım VL ile Efecan'ın arasını yapan Ogi abimdir benim abi. <laughs> Allah Allah. Haşlandık belki amına koyayım.
Seni tanımam bilmem
Düşler Tiyatrosu'nun o akşam bir kahramana ihtiyacı vardı ve tüm şartlar yeni bir kahramanın doğuşu için özel olarak ayarlanmış gibiydi.
Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan nasıl da bağladın beni. Hani bir geldin bir kayboldun, esrarlı mağrurdun, aklıma sardım seni.
Onaçu. <clears throat> Büyük Bey'in yanında Efecan'ın konuşamayış. Ya oğlum bak sürekli bir konuşamıyor falan diyorsunuz bana ya. <laughs> Allah Allah. Konuşuyorum ya. Değil, niye konuşamayayım kardeşim? Ogi dayının her kelimesinde bizdir.
Acı gibi kondun neden tenme aşk alevleri kalpsiz mi yanmışlar, git bitir bizi.
Komik adam ya. Takribi 20. dakikada çete senin Starbucks'taki bacaklar hakkında bilgi <laughs> vermekten.
Ben o adamdan utanıyorum zaman zaman. Kim o ya?
Allah Allah. <laughs> Aslan orospu çocukluğu seviyesi.
Ne? Benden iyisinin amına koyayım, düşürmedim hiç vites. Sen hiç gelmedin hep hesaba, vizyon babadan miras. Gencolarım da akıllı senden, takılıyorken üç çizgi at. Sensörlere götten gireyim, Oğuz Alper Rökten gibi. Kuştepe'de doldu İstanbul içi, organize baba sizden biri. Sensörlere götten gireyim.
<clears throat> Mekanik için Ogi'ye yardım ederken Efecan. <laughs> Edemedik ama.
Osman! Abla yüzüyorum ben sen toplantıya. Tamam abla, ben Allah Allah.
Gittin günden beri sanma ki yaşıyorum. Ermenilerin ateşkesi bozmasından önce Ermenileri patlatma işi. Bir siksinler de siz görün, hiç hastaneye düşmedik ya.
Nature's corrupted and facts is far away.
Kolpam hoş geldin. Ermeniler bizden önce davranırsa küllük masadayken. <laughs> Allah Allah. Küllük burada bu arada. Tam mouse'un yanına koydum bu akşam, bilginiz olsun. <clears throat> Oğlum adamın yazdığına bakar mısınız? Ne yazdı ne yazdı? Allah rızası için. Allah rızası için. <laughs> Bugün ne olur Atatürk için sosyal rap <laughs> yap yazdı. <laughs> Dur bakayım. Bir önceki mesajı da bugün ne olur Allah için. <laughs> Of. <clears throat> 2021 Ramazan akşamı Aka ile Sahura doğru izlediğimiz zamanlar bizim huzur.
Sen bir aysın, ben kara gece. Gel derim, gel Gel derim.
Aha. Strike edit. Yenur.
Ölüm makinesi.
Dedemin de kızla işi olmaz lan.
Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar.
Vay ananı sikeyim ya.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Biz sezon finaline denk geldik. Büyük ihtimalle yakında kıyamet kopacak.
Lütfen hiç beni zorlama. Tekelden söyledim 11'a. Bir gün hayatımda Beşiktaş modeller diyor gelsene Londra. Hay. Kolumda Rolex Submarine, sarışın atla desin camdan atlayayım. Diğer rapçiler yavaşlar sanki yemişler 10 kilo margarin.
Toz bırakmadın omzumda, zor duvarları korkumdan yıktım ben. Çat çat çatsın derim, kaşları çatsın derim, çok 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 güzelim. Unutursan yazsın beni, çok çok çatsın.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış. Yasa doymuş bir hayat bırak arkanda bize kalan yara. Unutmadım, aklımda yarınlara inan. Bana sarılmadan anlat. Haince bunlar ve ağrıların artan. Nedir gerçek zira sanrıların saçma. Yitip gidecek her şey biz yangınında.
Yapamadım o gün. Yapamadım. Affet beni kardeşim. Yapamadım. Belde dededen kalma emanet varken Ermeniler kısa keleş artı Uzi gelirse bizim çaresizlik. <laughs> Ogi Hazreti Erdi artı Efecan üçlüsünün minimum cıvıklık.
Hiç ışık yoktu. Varlığına elimde başka. Gömlek de kırışık çokken artık burası zorluydu. Mor.
<laughs> Marvel geçiş gör trek.
Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda. Gel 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 yeke yek kim düşecek görelim, evinde saklanma. Klipte ortamda manitan tasması bol tut salma. Ve benim kucağımda baby baby shake your bumper. Yeah, dün gören Bakırköy Bağcılar yapışır bela.
<laughs> Hakan'ın Batum'a gidince büründüğü kişilik.
Aha para böyle yenir. Babasının arvadını siktirim. Aha para böyle yenir, tamam mı? Arvadını siktirim. Para böyle yenir. Ah. Al para böyle yenir. Al. Al para böyle yenir al. Al. Babasının arvadını sikeyim al. Al para böyle yenir al.
Hiç böyle değildim ya. <clears throat> Vallahi hiç böyle değildim ya. 2000 alınca kasinoda yaşanan minimum güç zehirlenmesi. Ben bir ara bir masaya oturdum, adamlar dedi ki buraya rezervasyon lazım dedi. Dedim yapayım, yapamazsın dediler.
Ne yapıyorlar?
Kumarhane açılışında racondur. Racon sahipleri kendileri için manevi değer taşıyan eşyaları bir rakamın üstüne koyarlar. Kazansalar da kaybetseler de biçtikleri değer kadar kumarhane sahibine destekte bulunurlar.
Son bahisler lütfen. Bahisler kapanmıştır.
Oğlum ruletin ilk elinden de sıfır gelme işi. Garip amına koyayım. Gelmez yani. Aslancım hoş geldin. Şu adam gelirse Ermenilere bile kapıs yapar. <laughs> Gerisini siz düşünün. Yaşanabilir ya bu.
هبت رياح العاصفة، هبت رياح العاصفة، على الأيادي الخاطفة، هبت رياح العاصفة على الأيادي الخاطفة، واقتلعت جذورها مع السيول الجارفة، واقتلعت جذورها مع السيول الجارفة. اليوم.
<clears throat> Burak Q Gürcistan Po.
Gel lan buraya.
Niye eziyorsun bizi Sabri abi?
Ulan 10 dolarla oynuyorsun. 10 paket sigara alıyorsun. 20 tane tost yiyorsun. Ne lan burası ha?
Kumarbaz adama böyle muamele yapılır mı be abi ya?
Yok ya, yerim senin gibi kumarbazı.
Ya bir nimeti bitirtmediniz be abi.
Yürü lan.
Amına koyayım. Keşke 10 dolar olsa. Yemin ederim 3 saat daha eğlenirdim ya. Chatte aslana çekilen muamele.
Tamam ya, en orospu evladı sensin. Öyle oynuyor herif mesela. Hayır diyor, ben bir numarayım diyor. Hayır. Ya diyorsun işte başka orospu evlatları da var. Yok diyor ya, ben birim diyor.
<laughs> Yok diyor ya, ben birim diyor. İmam Foxy.
Alo, alo. Kazandık, kazandık.
Allah Allah. Şöyle miydin dayı? <laughs> Öyleydim. Nasıl sikeyim öyleydim. <laughs> Of ya. Hayat bitti amına koyayım ya. Gerçekten hayat bitti ya.
Ama madem siz bu dilden böyle anlıyorsunuz, bu saatten